Kanka hoş geldin.
Oo kanka hoş bulduk ya, ne haber?
İyidir. Geç içeri gel buyur.
İyi. Kanka seni ev bulamadım ya. 30 kere kaybolmuşumdur.
Oğlum konum gönderdim lan, ona baksaydım ben.
<laughs> Oğlum ya baktım da gene beceremedik işte. Bizimkiler nerede?
Gelirler şimdi kanka, konuştum ya.
Ha, iyi, nereden geldi böyle bir yemek yapmak aklına?
Ya kanka şey, ya sohbet muhabbet olsun falan konuşuyorduk bayağıdır zaten.
İyi yaptın iyi. Sizinkiler nerede?
Tatile gittiler kanka. Ha.
Ha, sen niye gitmedin?
İstemediler beni. Yok kanka ya, o yüzden değil de işte. Dersler, dershane falan işte. İşte sınav senesi. O yüzden pek gitmek istemedim.
Ha, sen de iç burada.
Oğlum ne alakası var ya. Arada da eğlenelim lan.
Evet haklısın. Okul başlayınca da ölüm gibi bir şey olacak.
Harbiden ya. Son akşam yemeğine geldik kardeşim. <laughs> Hemen baktım.
Bak kanka.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
İyi kanka sen?
İyidir ne olsun.
Ne haber kanks?
İyi kanka. Şey, beraber mi geldiniz lan siz?
Ha evi yolun üstünde. Dedik işte
Ha, iyi. Gelin buyurun içeri geç.
Selam Emir.
Selam kanka, ne haber?
Mehmet, kanka bir şey istiyor musun?
Yok kanka sağ ol ya.
Yok ben de istemiyorum.
İçecek sen?
Kanka bana bir bira getirsene ya.
Ayıp ediyorsun, getireyim kanka.
Ne haber lan Siksu Emir?
Artistik yapma lan.
Siz tanışıyor muydunuz?
Tanışmıştık.
Pivo da değil mi?
Aynen aynen.
Ha oğlum doğru lan. Ben de vardım hatırladım şimdi.
Buyur, afiyet olsun.
Eyvallah kanka.
Kanka niye yanımıza oturmadın lan?
Oğlum boş ver lan, mesafe olsun aramızda ya.
Ya siktir et oğlum mesafeyi. Gel yanımıza.
Ya kalsın böyle ya, boş ver.
İyi tamam kanka sen bilirsin.
Ben bakayım kardeş.
Ne haber kanka? Çok mu geç kaldım lan yoksa?
Deniz hoş geldin kanka. Yok oğlum estağfurullah ya. Herkes yeni geldi.
Herkes gelmiş. Öyle mi? Nasılsınız beyler?
İyi kanka sen.
Ben alıyorum bunu.
Al al buyur.
Yemeği sipariş ettiniz mi?
Yok lan daha söylemedim. Ne istiyorsunuz?
Kanka varsa kaburga alayım. Yani.
Tamam.
Kanka ben bir Urfa alırım ya.
Bana Adana söyle kanka ya.
Tamamdır.
Kanka ya bana da pirzola söyle. İyi.
Tamam. Öne lahmacun.
Aynen.
Olur, olur kanka vallahi.
Temiz.
Tamam söyleyip geliyorum ben.
Beyler içecek ne var?
Bira var.
Yaşa. Hep beraber içeriz o zaman yemekte.
Kanka ben içmiyorum.
Niye lan?
Diyetteyim ya.
Yazık lan, adam alkol alamıyor. Böyle diyet mi olur oğlum?
Tamamdır beyler siparişleri verdim.
Kanka ya ben de bir sigara içeyim.
Çık kanka da küllü kullan.
Tabii oğlum.
Kanka iyi ki buluşmuşuz ha. Vallahi çok çok iyi yaptın.
Aynen ya. Bayağıdır hep yapalım diyoruz ama bir türlü yapamıyoruz.
Ya değil mi lan?
Vallahi aynen.
Ya oğlum ne bileyim ya bir yoruldum falan. Dedim hep beraber bir yemek yiyelim. Öyle güzel bir akşam yemeği geçirelim dedim hep beraber.
Ne de güzel yaptın be.
Kanka bu arada içecek bir şey ister misin?
Kanka yemek gelsin hep beraber içeriz artık.
Kanka sen bir durgunsun ya. Bir şey mi oldu?
Yok kanka ya. Valla bu ara ya biraz her şey üst üste bindi diyeyim ya.
Nasıl kanka ya?
Kanka ailemle falan sıkıntılarımız var birazcık. Bir de işte dersler falan. Böyle çok sınava giresim de yok. Öyle yani.
Kanka o yüzden mi gitmedin tatile?
Ya kanka o da var da ne bileyim yani biraz yalnız hissediyorum kendimi. Yani ne bileyim böyle sanki beni umursayan kimse yokmuş gibi.
Kanka ayıp ediyorsun ya. Biz varız.
Eyvallah. Ama işte ya bir yalnızlık var onun gene ya.
Oğlum <laughs> sen daha içmeye başlamadan alkol muhabbetine başladın ya.
Değil mi lan? Bir bira alayım kendime de. İstiyor musunuz bir şey? Sen istiyor musun?
Olur kanka.
Tamam.
O zaman az bir müzik koyalım da eğlenelim. Ne diyorsunuz?
Aç oğlum.
Agam, benden sana söylemesi yani. Artık özgüvenini falan da toparlayamazsan yani bu işten sana hayır falan gelmez.
Ya haklısın da nasıl toplayacağım işte.
E içerek.
Oğlum bir siktir git. Adam içerik mi toplayacak lan özgüvenini?
Evet oğlum.
Oğlum alkolik adam alkolik.
Çakma alkolik lan bu.
Ya beyler tamam. Ben kendi derdimi kendim hallederim ya. Siz beni salın şimdi.
Tamam oğlum ya, sıkma canını.
Arda kanka sen bir şeyler anlatacaktın da araya çok şey girdi. Anlat istersen.
Ya kanka çok önemli bir durum değil ya. Kendi kafamda yaşadığım şeyler hep yani.
Kanka biz anlattık ya. Sen de anlat.
Kanka vallahi çok böyle anlatmaya değer bir durum yok.
Kanka en son ailenle kavga ediyordun.
Ya o da hepimizin ettiği kadar abi aslında yani. Fazla bir şey yok. Ya neyse beyler, onu bunu boş verin de. Hepinizi çok seviyorum. Yani işte kendinize dikkat edin abi ya. Ya belki bir süre görüşmeyebiliriz.
Dur oğlum niye görüşemeyelim amına koyayım ya.
Oğlum adam içe içe kapıyı bulmuş ya. <laughs>
Mehmet kanks sen ne zaman kalkacaksın?
Bir iki dakika ya.
Ben de yavaştan kalkayım o zaman beyler.
Ya hadi hep beraber gidelim o zaman.
Oğlum ilkin bir şuraları toparlayalım.
Aa, yardım ederim ya.
Aynen aynen. Oğlum ben hallederim ya. Bırak oğlum.
Yok oğlum olur mu öyle şey?
Yok be oğlum.
Yok kanka vallahi ben hallederim, hiç uğraşmayın.
İyi tamam kanka.
Hadi görüşürüz abi.
Abi sen de ya.
Maskeler taktınız mı beyler?
Taktık tabii oğlum.
Takalım.
Kankam hadi görüşürüz.
Beyler, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Kanka biz de seni seviyoruz da sen biraz çok içtin galiba.
Oğlum ne alakası var ya?
Çok sağ ol bugün için kanka, tekrar yapalım.
Estağfurullah.
Hadi görüşürüz.
İnşallah.
Değerli arkadaşlarım ve ailem. Bu mektubu ölüm hakkında açıklık getirmek için yazıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Mutsuz bir insan değildim ve intiharımın sebebi mutsuzluğumdan ibaret değildir. 18 yıllık hayatımda beni mutlu eden birçok şey yaşadım. Harika bir ailem vardı ve çok güzel arkadaşlar edindim. Bunlar güzel anılardı benim için. Dün akşam düzenlediğim akşam yemeğinin amacı arkadaşlarımla son bir güzel akşam yemeği geçirmekti. Anne, baba, yanlış anlamayın. Benim bunu yapmamın sebebi sizler değilsiniz. İkiniz de hayatım boyunca beni mutlu etmek için elinizden geleni yaptınız ve sizlere bunlar için çok teşekkür ederim. Hayatımı bitirmemin sebebi ise bu hayatın bana göre olmadığına karar verdim. Ahiret var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ama burada benim mutlu olabileceğim bir gelecek yok. Hayatımda genel olarak düşüncelerimin ve problemlerimin önemsiz görüldüğünü düşünüyorum. Ve artık bundan sonra bu dünyada kalmak istemiyorum. Hayatımda olan herkese çok teşekkür ederim. Sevgilerimle Arda.